Evet, hepinize FNAF Acıları bölüm ikiden merhabalar. Ee, bölüm bir çok güzel değildi, güzeldi falan öyle şeyler. Ee, beğenen var, beğenmeyen var. Ee, ikincisini çekelim dedik. Çekiyoruz. Yani izninizle, Allah'ın izniyle çekelim. Ee, ne diyelim?
Kuştepe Mahallesi götüme girdi so abi.
Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar kan karıştı terime.
Night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Ya canım ne sorunu ya? Ya ilk gecede sorun yaşayan var ya.
The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Tabii ki de bir problemim yok. Yo yo yo, hayır hayır.
The smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Yo yo yo. Evet, çok güzel yapmışsınız vallahi, çok tertemiz robotlar. Vallahi çok sevdim var ya.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Acayip sevdim. Öyle bir hoşuma gitti ki.
Uh, I love those old characters.
Ya Freddy biraz tombik ama yani ya iyi ya, iyi çocuktur yani.
Uh, did you ever see
Bak hele o yapıyor onu. Ama abi sen çok yanlış anladın olayları ya. Bak baloncu evlat da yok. Bunu kurmam gerekiyor ikide bir. Bak buradan adam geliyor. Ben sana ben sana kötü bir şey yaptım mı? Ya benim günahım ne ya? Tamam biraz simp olabilirim. Biraz tamam olabilir yani. Hoş böyle aramızda tatsız olaylar var. Evet ama yani baloncu evlat gider misin? Yes bitch. Yes bitch. Ay. Paramı verdiler. Eee.
It was at this moment that he knew. He fucked up.